Hocam, kötü görülen bir rüyayı başka bir kimseye anlatmak iyi midir?
Rüya kardeşimizin sorduğu gibi aslında ikiye ayrılıyor. Yani mefhum muhalefet yapacaksak bir iyi rüya var, bir kötü rüya var. Bir rüya saliha var, bir de şeytandan olan var. El rüya saliha minallah. Salih rüya Allah'tandır. El hulmu mineşşeytan. Kötüleri ise işte insanın gusül alması gereken rüyalar ise bunlar mesela şeytandandır. Şeytandan ne demek? Şeytan mı yaratıyor? Haşa. Yani o işe şeytan bulaşmış. Yine Allah yaratır. Ayrı mesele de. Şeytan ulaşmış o işe. Bir kere şunu söyleyelim. Rüya, kötü rüyayı gördükten sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki soluna dönecek, yapacak böyle. Yani peygamber böyle söylüyor. Üç defa teberrüken yapacak. Ve ve imma yenza'anneke mineşşeytan festa'id billah mineşşeytanirracim. E, şeytan sizinle oynadığı zaman Allah'a eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. O kötü rüyadan sonra üç kere tükürdükten sonra eûzü besmele çekmek lazım. İyi rüyaysa anlatmak lazım. Tabi rüyayı da işin ehline bırakmak lazım. Ehline anlatmak lazım. Senin de sevdiğin insana anlatmak lazım. Kötü rüya ise anlatmamak lazım. Çünkü o kötü rüya anlatılıp da tevil edilirse o rüyanın münakit olma şansı var. Yani gerçekleşme olayı var. Anlatıldığı, konuşulduğu zaman bunlar gerçekleşebilir. Çünkü efendim salih rüya peygamberliğin şu kadar cüzünden bir cüzdür. altmışlı bir sayılardı, tam hatırlamıyorum. Yanlış da söylüyor olabilirim. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yanlış bir şey hitap etmeyeyim. Haşa. Ama orada rüyanın, salih rüyanın peygamberlik cüzlerinden bir cüz olduğu net bir şekilde ifade edilmiştir. Dolayısıyla kötü bir rüya gördüğümüzde bunu kimseye anlatmıyoruz. Kısaca solumuza dönüyoruz. Üç kere tükürüyoruz ve Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Yatmadan evvel mutlaka, bak bunu her tarafta anlatıyorum. Bazen unutuyoruz böyle şeyleri. Yedi kere felak, yedi kere nas okunursa güzel olur. Yedi ihlas okunup Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunları okurdu böyle. Ellerini üflerdi. Bu üflemeyi de sıcak yapın. Yapın. Yapmayın böyle. Yapmayın. Yapacaksın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ellerinin yetişebildiği her tarafa sürerdi ellerini. Önüne de arkasına da. Eli nereye kadar yetişiyorsa sürerdi. Mutlaka bunu yapıp yatmak lazım. Şunu da ekleyeyim. Benim yapmış olduğum dualardandır. Bunu millet, ben paylaştım ama çok dikkat çekmiyor ama diyor ki Ebu Derda Hazretleri, kim bu duayı yaparsa malına, canına, çoluğuna, çocuğuna zarar gelmez diyor. Ve ben bunu denemişim ha. Tecrübe etmişim bunu. Ebu Derda Hazretleri bu duayı yapıyor, çıkıyor. O mahallede yangın çıkıyor. Millet diyor ki ey Ebu Derda, mahalle yanıyor. Dedi ki ben dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir dua öğrenmişim ki benim dedi eve hiçbir şey olmaz. Yahu dedim mahalle yanıyor ya falan. Bir şey olmaz dedi, ben Allah'a itikad etmişim. Çünkü duanın şartı da odur. Tam inanarak yapacaksın. Bir gittiler bir baktılar abi. Ebu Derda'nın evi duruyor. Diğer hep bütün evler yanmış. O dua ne? Reklamlardan sonra demeyeceğim ha. Tamam söylüyorum. Allahümme ente rabbi la ilahe illa ente aleyke tevekkeltu. Ve ente rabbul arşil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ma şa'allahu kâne ve ma lem yeşe lem yekun.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. A'lemu ennallaha ala kulli şeyin kadir ve ennallaha kad ahada bi kulli şeyin ilma. Allahümme inni na'udhu bike min şerri nefsi ve min şerri kulli dabbetin ente ahidun bi nasiyetiha inne rabbi ala sıratın müstakim. Ben bunu okudum. Hatam varsa bile altına yazarız bunun. Netini insanlar okur. Ama her gün yapıyorum ben bunu. Her gün. Bir de üç tane Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Ve bir kardeşlerimize bir tavsiye daha vereyim. Kim ki evin içerisinde iki tane Amener Resulü okursa akşamları ne cin, ne şeytan, ne büyü, ne fitne o eve bulaşmaz diyor. Allah'ın izniyle iki tane Amener Resulü. Bu da bizden size ilmimizin zekatı olsun, hediye olmuş olsun. Rabbim bütün kardeşlerimizi belalardan, musibetlerden, sıkıntılardan muhafaza eylesin inşallah.